Değerli teknoloji severler, herkese merhaba. Ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün OnePlus'ın giriş seviyesi cihazı N yüz modelini inceleyeceğiz. Daha önce kanalda OnePlus dokuz Pro, sekiz Pro, OnePlus dokuz R gibi üst düzey modelleri incelemiştik. Kanalda bu kadar uygun bütçeli bir cihazı ilk defa inceliyoruz ve bu cihazın OnePlus tarafından gelmesi de oldukça şaşırtıcı. Şimdi başlıklarımız var: tasarım, ekran, kamera, işlemci, ses ve pil olarak. Bu başlıklar altında cihazı değerlendirmeden önce kutudan neler çıkıyor hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. on sekiz wattlık bir adaptörümüz çıkıyor. Şöyle şarj değerlerini de gösterelim. E, OnePlus tarafında standartlaşan beyaz ve kırmızı temalı kablomuz bulunuyor. Bir ucu tip A, diğer ucu tip C şeklinde. Tabi diğer kablolara kıyasen biraz ince, sebebi de on sekiz watt destekliyor olması ve hemen bir hafta içerisinde sararan e, şeffaf sıradan bir silikon kılıf çıkıyor. Bunun dışında kutudan e, herhangi bir şey gelmiyor arkadaşlar. Şöyle cihazımızın tasarımından bahsedelim. Dostlar, cihazın tasarımından bahsedecek olursak yüz seksen sekiz gram bir ağırlık ve sekiz nokta beş milimetrelikte bir kalınlığa sahip. Şöyle yan taraftan da göstermiş olalım cihazı. Üst tarafa baktığımızda bir adet mikrofon görüyoruz. Hemen sol tarafta sim yuvası, ses yükseltme ve alçaltma tuşlarını görüyoruz. Alt tarafa geçtiğimizde ise üç buçuk milimetrelik jack girişi, mikrofon, Type-C yuvası ve stereo hoparlöre destek veren ana hoparlörü görüyoruz. Diğer tarafta da haliyle güç butonu bulunuyor. Arka tarafa geçtiğimizde ise ortada OnePlus logosunu görmekteyiz. Alt tarafta OnePlus yazısı, hemen logonun üzerinde bir parmak izi sensörü görüyoruz. Bu sensör açıkçası OnePlus'a yakışmadı. Cihaz her ne kadar uygun fiyatlı da olsa parmak izi sensörü biraz ağır çalışıyor. E, kamera kurulumu da biraz e, oval bir şekilde tasarlanmış. Köşeli olması bence daha güzel olurdu. E, genel olarak tasarımın kötü olmadığını söyleyebilirim. Özellikle malzeme kalitesi gerçekten güzel. E, mat bir plastik kullanılmış ama bu plastik e, neredeyse cam hissiyatı veriyor. Gerçekten arkadaki malzemenin kalitesini beğendim. E, yanlar yine standart plastik arkadaşlar ama öyle çok da e, kötü durduğunu söyleyemem. Cihaz kutudan Android on ile geliyor. Daha sonra güncelleme ile on bire yükseltebiliyorsunuz. Böyle bir güncelleme geldi. Ben de haliyle yükselttim. E, güncellenmiş hali çok daha güzel. Yani cihazın stok hali gerçekten üzerdi. Ama biraz on bir ile Android on bir ile biraz birkaç değişiklik sonucunda e, cihaz biraz toparladı diyebiliriz. Hemen ekran başlığımıza geçelim. Şöyle parmak iziyle bir deneyelim.
Evet, tanımıyor. Çok da şaşırmamak lazım. Kötü bir parmak izi sensörünün olduğunu zaten söylemiştik. altı nokta elli iki inç boyutunda bir I P S panelimiz bulunuyor. yedi yüz yirmi çarpı bin altı yüz altmış piksel çözünürlüğüne sahip. Bu çözünürlük iki yüz altmış dokuz P P I'likte bir keskinliğe tekamül ediyor. Ayrıca doksan hertzlik bir ekranımız bulunuyor. Bu sınıf için doksan hertz gerçekten mükemmel bir olay. Tabii ki OnePlus'ın üst seviye cihazlarında, yani bir yedi Pro'da kullanılan doksan hertz deneyimi kadar akıcı olmasa da sınıfı için gerçekten arayüzde keyifli bir kullanım vaat ediyor. Gorilla Glass üç teknolojisiyle korunan bu ekran aynı zamanda yirmiye dokuz ekran formatını benimsemiş durumda. Ekran tarafında yorumlarımdan bahsedecek olursam, e, ne çok sizi üzer ne de çok, e, üst düzey bir performans bekleyin. Evet, çözünürlük düşük ama E, renkler, renk doğruluğu falan gayet güzel. Yani bir dizi, bir film izlerken hani bu cihaz çok kötü, gidip başka bir cihazdan izleyeyim, e, şeklinde yorumum olmadı. Gerçekten, e, ekran tarafında çok da eleştirebileceğim bir cihaz olmadı tabii sınıfını düşündüğümüz vakit. Yani genel olarak ekran tarafından memnun kaldığımı söyleyebilirim. doksan hertz'in de avantajlarıyla beraber keyifli bir kullanım elde ettim arkadaşlar. Şimdi ise kamera ve video başlığıyla ilgili deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle hemen, e, kamera kurulumunda göstermiş olalım. on üç megapiksellik f iki nokta iki diyafram aralığına sahip bir ana kameramız bulunuyor. Bu ana kameraya eşlikçi olarak iki megapiksellik makro sensörü, iki megapiksellik de bokeh fotoğraflar çekmenize yarayan bir sensör görüyoruz. sekiz megapiksellikte ön kameramız bulunuyor. Yine bu kameranın çözünürlüğü ise f iki nokta iki arkadaşlar. E, köşeye yerleştirilmiş. Gerçekten konum olarak gayet güzel, e, görüntü kirliliği oluşturmuyor. Şöyle arka kameraya tekrar dönelim arkadaşlar. Yan tarafta da hemen bir led flash'ımız bulunuyor. Gece fotoğraflarında açmanızı tavsiye ederim. Çünkü gece ışığın az olduğu ortamlarda, e, grenler, gürültüler kaçınılmaz oluyor. Ayrıca bu on üç megapiksellik kamera ile bin seksen p otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. Cihazın altmış F P S video çekebilme yeteneği de bulunmuyor. Yine ön kamerada da aynı çözünürlük ve F P S değerinde videolar çekebiliyorsunuz. Zaten çektiğim video ve fotoğrafları ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi kamera ve video tarafında teknik detaylar bu şekildeydi. Kendi yorumlarımdan bahsedecek olursam ben kamerayı beğenmedim. Ee, yani bu sınıf için bile yetersiz bir kamera. Hani bu fiyatlara Poco M üç gibi modeller alırsanız çok daha iyi bir kamera paketi de almış olursunuz.
OnePlus zaten kamera tarafında beğenmediğim bir üreticiydi. Yani dokuz Pro'yu falan da rakiplerinin gerisinde görüyorum. Bu model ise en azından sınıfında yarışabilmeliydi. Fakat kesinlikle ve kesinlikle e, sınıfının çok çok altında bir kamera performansı bulunuyor. Yani özetle kamera ve video tarafında beni tatmin etmedi. Hatta şöyle e, kamera arayüzünü de gösterelim. Evet, kamera kısmına geldik. Hemen video kısmına gelelim. Şöyle gösterelim. Video çözünürlük değerlerini bin seksen ve yedi yüz yirmi otuz F P S şeklinde videolar çekebiliyorsunuz. E, fotoğraf kısmında yine H D R bulunuyor. Otomatik, açık, kapalı vesaire. Bunları siz özelleştirebiliyorsunuz. Portre modu bulunuyor. Buradan yine derinliği falan da ayarlayabiliyorsunuz. E, bulanıklığı siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle daha fazla kısmına gelelim. Burada yine makro modu bulunuyor. Panoramik mod, hızlandırılmış çekim ve Pro uzman modu bulunuyor. Burada işte yine I S O'yu, odağı falan, e, sizler kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Pro mod açıkçası bu cihazda çok da önemli değil. Olmasa da olurmuş. Şimdi burayı da kapatıp hemen işlemciye gelelim. Bu arada ben söylemeyi unuttum ama cihazı bir aya yakındır kullanıyorum. Hem de birinci cihazım olarak, yani sim kartımı cihaza takıp birinci cihaz olarak kullandım. O yüzden işlemci başlığı altında güzel deneyimler elde ettim. Öncelikle Snapdragon dört yüz altmış günlük kullanım için gayet yeterli bir işlemci. İşte Instagram, Facebook falan bu tür sosyal medya işlerinizi çok güzel halledebiliyorsunuz. Buna ek olarak Adreno altı yüz on grafik birimi işlemciye kıyasen çok daha güçlü. Yani bu grafik birimini Poco M üç gibi modellerde görüyoruz. Yani oyun tarafında, e, çeşitli F P S arttırıcılarla mesela P U B G Mobile'ı G F X Tool uygulaması ile altmış F P S oynayabiliyorsunuz. Hani grafik birimi, e, çok da kötü değil. İşlemci de biraz sınırlandırılmış diyelim. Hani yoğun bir deneyimi hedeflemiyor ama günlük işlerinizde de kesinlikle yanınızda olacak bir işlemci. RAM tarafında dört gigabayt D D R dört X RAM'imiz bulunuyor. Depolama zaten altmış dört. Depolama biriminin hızı olarak da U F S iki nokta biri görmekteyiz. Performansla ilgili yorumlarımdan bahsedecek olursam, yani kesinlikle bu cihazın zayıf karnı işlemci değil. Özellikle grafik birimi gayet güçlü. İşlemci de günlük işlerinizi, e, kolaylıkla halledebilmenize olanak sağlıyor. Sadece işte, e, uygulamalar arası geçişte problem yaşayabilirsiniz. WhatsApp'tan Messenger'a, oradan Twitter'a geçeyim, bunların hepsi arka planda kalsın diyorsanız, e, işte WhatsApp'tan Face'e geçtiğiniz zaman, Face'ten Instagram'a geçtiğiniz zaman E, geçişlerde yavaşlamalar olabiliyor. Ama tabi donma, takılma gibi durumlar söz konusu olmadı kullandığım süre boyunca. Yine belirttiğim gibi üçüncü parti uygulamalar sayesinde de oyunları altmış F P S oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi işlemci başlığında bir tarafa bırakıp ses ve pil başlığına gelmek istiyorum. Cihazın en premium olayı ise ses arkadaşlar. Bu fiyata satılan bir cihazda sesin bu kadar güzel olması beni şaşırttı. E, tamam çok üst düzey, sahnesi güzel, ses performansı bulunmuyor ama stereo hoparlörler ile gerçekten şiddet olarak başarılı bir müzik deneyimi yaşattırıyor. Şöyle alt tarafta ana hoparlörümüz, diğer tarafta da üst tarafta da bir ahize hoparlörümüz bulunuyor. E, bu hoparlör sayesinde de stereo deneyimini sizlere yaşattırıyor. Ben ses konusunda cihazdan gerçekten aşırı memnun kaldım. Büyük keyif aldım. Yani herhangi bir dizi izlerken, film izlerken, müzik dinlerken hoparlörün etkileşimi gerçekten güzeldi. Müzik tarafında kesinlikle bu cihaz üzmez sizi arkadaşlar. Pil tarafına geldiğimiz vakit beş bin miliamperlik bir pilimiz bulunuyor. Bu pil on sekiz wattlık bir hızlı şarj desteğiyle doluyor. Ee, yani pilin çok hızlı dolduğunu söyleyemem ama e, pil performansı bu durumu unutturuyor. Yani günü çok rahat bir şekilde kurtarıyor. Hatta işten eve döndüğünüzde bir miktar piliniz de kalmış oluyor. Yani pil konusunda da yarı yolda bırakacak bir cihaz değil. Kablosuz şarj desteği de zaten üst seviye bir cihaz olmadığı için bu cihazda da bulunmuyor. Şimdi cihazı genel bir özetleyecek olursak tasarım ben beğendim. Gerçekten güzel. Ekran ne çok iyi ne çok kötü. Yani sizi götürüyor. Hani keyifli bir kullanım elde ediyorsunuz. Kamera, video berbat. Hani giriş seviyesinde olsa bile e, bu kamera ve video performansı kabul edilemez. İşlemci gayet güzel. Oyun performansı gayet iyi. Ses çok güzel. Pil de bir hayli o kadar güzel arkadaşlar. Sadece cihazın zayıf karnı kamera ve video arkadaşlar. Bana kalırsa yine bu modeli almak yerine Xiaomi tarafında Poco M üç gibi alternatifler almak çok daha sağlıklı olacaktır. Ama yine OnePlus deneyimi yaşamak istiyorum, doksan hertz bir ekran kullanmak istiyorum diyorsanız da bu cihazda bu fiyatlara alınabilir. Tabi eksikliklerini de göz önünde bulundurmanızı isterim. Dostlarım, cihazla ilgili genel yorumlarım bu şekildeydi. Umarım bilgilendirici ve keyifli bir video olmuştur. Yine abone olarak destek olabileceğinizi de bir kez daha hatırlatmak istiyorum. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.